Doğrusu o gün kendimize gelemiyorduk. Ben burada yenildiğimiz gün akşam hiçbir maçı izlemiyorum. Can sıkıntısından başka yerlere geçiyorum. Ama bugün çok şükür iyi bir mücadele oldu ve mücadelenin neticesinde galip geldik. Hak ettik galibiyeti aslında. Geçen hafta da hak ettik, bu hafta da hak ettik. Daha önce de aslında takımın birkaç haftadır iyi oynadığını da hep görüyorduk ama kimisinde hakem hatalarından diyelim. Kimisinde de son dönemlerde son dakikalarda gol yiyerek maçı kaybediyorduk. Müthiş moralimiz bozuluyordu. Sağ olsunlar bugün çocuklar istediler ve galip geldiler. İnşallah bundan sonraki günlerde de yeni gelecek hocayla beraber bir ivme yakalarız. Zaten devre arası yaklaşıyor. Değerli başkanımız da hiçbir fedakarlıktan kaçmıyor. Her türlü sıkıntıyı çözüyor. Ellerine sağlık. Başta başkanımızı ve yönetimdeki arkadaşları tebrik ediyorum. Çünkü yılların biriken bir sıkıntısı vardı. Bu biriken sıkıntıyı aşmak, tahtayı açtırmak, eskilerin borcunu ödemek, yeni gelen gençlerin nazıyla oynamak. Nihayetinde bunların çoğu profesyonel. Kayserilik ruhuyla oynamıyor ki, şehir ruhuyla oynamıyor ki. Bunlar para için oynuyorlar. Haliyle bunların paralarını bulup verebilmek, bu sıkıntıları giderebilmek çok kolay bir iş değil. Ben daha önce de birkaç kez ifade ettim. İşte benim buradaki uzun süren e, belediye başkanlığımda beni en çok yoran iş Kayserispor'du. Niye? Öbür türlü zaten işimi yapıyorum, kanuni mevzuatlar belli, gayret ediyorum. Ama Kayserispor tarafına gelince her hafta para bulmak lazım. Resmi bir tarafı yok bu işin. Ona rica ediyorsunuz, buna rica ediyorsunuz. Onurunuzun kırıldığını hissediyorsunuz, canınız sıkılıyor. Ama ne yapalım, bu da şehrin bir sorunu diye de takip ediyorduk. Sağ olsun değerli başkanım uzunca bir müddettir büyük gayret içerisinde. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Zaten Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız Kayseri'ye geldiğinde en son e, bir küçük halkada yemek yenilmişti. Oraya ben Berna Hanım'ı da davet ettim. Sonra da Cumhurbaşkanımızla tanıştırırken Kayseri'de bulabildiğimiz tek baba yiğit bu efendim dedim. <laughs> Onda çok hoşuna gitti. Sonra esprilerle uzunca Berna Başkanımızla da zaten orada sohbet etti. Başarılar diledi. Ve her hafta da Kayseri'nin maçını takip ediyor. Oradan da canı sıkıldığı zaman da söylüyor. Yani iyi bir Kayserispor'u takip ederek destekliyor sağ olsun o. Burada ben bir kez daha söylüyorum. Yeni bir ruh geldi takıma. İnşallah şehir de bu ruha katılır, destek verir. Nihayetinde önümüzdeki maçlarda alarak biz ortalarda biraz daha yukarıya doğru tırmanmış bir takım olarak bu korkulardan uzak, bu korkuları yaşamadan bir dönem geçiririz diye temenni ediyorum. Yine başta başkan ve yönetimindeki fedakar, gencecik arkadaşlar olmak üzere onları tebrik ediyorum. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Yeni bir ruh geldi. İnşallah böyle devam eder diye temenni ediyorum. <laughs> Evet, dünün sürprizi de <laughs> Nevşehir Belediye Başkanımızdı.
İstediğine göre yani bir sorumluluk
Sabah erkenden mesajlar düşmeye başlayınca baktım Nevşehir'de arkadaş böyle şeyler söylemiş.
Alırım diyor adam.
Kendisini aradım.
sorumluluk sahibi.
Gencecik bir arkadaş var orada. Biraz heyecanlı. Hakikaten başarılı da, gayretli de. Ben takip de ediyorum. Nihayetinde yerel yönetimlerden sorumluyum. Anketlerini de yaptırıyorum. Orada ne olduğunu da biliyorum. Dün orada basın toplantısı yaparken öyle bir şey söylemiş. Hayırdır dedim, ne oluyor dedim. E, espri yapmıştım dedi. Peki dedim, o zaman şöyle yapalım seninle. E, kamuda herkese açık yapılan bir hatanın iki kişilik özrü olmaz. Telefonla Memduh Başkan'dan özür dileyerek kurtulamazsın bu işten. Bana kusura bakmayın diyerek kurtulamazsın. Açıkça niyetin neyse yaz, yayınla, özür dile, helallik dile insanlardan. Eğer buradan bir cevap gelmiyorsa buradakilerin olgunluğu, sakinliği ve dinginliği.
Özür, özür diledi.
Neticesinde sağ olsun o da yakışanı yaptı.
Diledi.
Ee, genç bir arkadaş.
Attım açtım.
Düşünüyorum da şimdi ben otuz yedi yaşında belediye başkanı olduktan bir müddet sonra, altı ay sonra mı ne kulübü bana vermişlerdi. Ben de aşırı heyecanlıydım. Çıkıp hakemlere Allah beni affetsin küfrettiğim oldu.
Düdük astırıyor.
Ondan dolayı ceza aldığım oldu. Şimdi hanım arada bana mesaj atıyor. Heyecanlandım, sakın kötü bir şey söyleme, yakışmaz bu saatten <laughs> sonra diye. Heyecanlanıyorum, ne yapayım? Evet. Kayserispor olunca heyecanlanıyorum. Ve sonra bir iki dam kapı diyenler olmuştu. Üstüne yürümüştüm burada. Ben hatırlıyorum stadın önünde ya bunları yaptığımın. Demek ki gençlik biraz heyecan taşıyor. Arkadaşımızın da öyle bir hatası oldu ama sonra telafi etti.
Telafi etti o.
Sağ olsun özür diledi. Memduh abiden helallik diledi. Nihayetinde Nevşehir bizim burada e, en yakın komşu ilimiz. Oradaki arkadaşları da seviyoruz. Milletvekillerini de, belediye başkanımızın da ben anketlerini yaptırıyorum. Çok başarılı. Evet. Nevşehirlilik duygusuyla bir heyecan neticesinde biraz da espri katarak söylediği bir şey ama yanlış anlamaya müsaitti.
Çalışıyorlar.
Onu da geçti neyse, artık kapattık o defteri de. Bugün Rasim ben Erciyes'e çağıracağım. Orada bir çay kahve ikram edeceğim.
Erciyes.
Ondan sonra <laughs> Kayseri'ye ait olduğunda tekrarlatacağız inşallah.
Tahtayı ne yapalım başkan? Tahta için bir öneriniz var mı?
Yani başkanımın sıkıntısını ben biliyorum. Geçen haftadan konuştuk.
Evet.
Yazıştık da. İnşallah haftaya bir takım gayretler olacak. Bakalım, açtırmak için uğraşacağız arkadaşlar.
Hayırlı
Yani Kayserispor ne zaman böyle para şu tarafta yığılı duruyordu da transfer yapmaya gitti ki? Bir dönem e, Recep abinin başkanlığı döneminde, Süleyman Hurman'ın da menajerliği döneminde iyi oyuncular satıldı. Para biraz birikti.
Para. Evet.
Onunla oynandı.
Doğru.
Sonra hatta o güzel tesisler o dönemde başladı. Fakat sonradan para suyunu çekince <laughs> işler de kötüye gitti. Şimdi dar, zor, sıkıntılı bir şekilde gidiyor. Allah Berna Başkanıma yardım etsin. Biz dua etmeliyiz ama bir taraftan da destek vermeliyiz, yardım etmeliyiz ki o da ayakta dursun.
Yardım.
Kolay değil. Biz Berna Hanım'ın yanındayız. Sonuna kadar da destekleyeceğiz. Belediye başkanı arkadaşlarımız da zaten ara ara yaptığımız toplantılarda üzerlerine ne düşüyorsa üstleniyorlar. Bakın kaç toplantı yaptık. Başta Memduh Başkanım olmak üzere.
İlçe, merkez ilçe belediye başkanlarımızın hepsi size şu düşüyor dediğimizde peki dediler. Daha yok diyeni hatırlamıyorum. O yüzden yine kendi aralarında bir dayanışmayla inşallah götüreceğiz. Bu bizim Kayserimizin onuru, gururu. Gayret edenlere teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Peki, iyi akşamlar diliyoruz. Kolay gelsin. Şunu çek hadi, şunu çek. İnşallah bu galibiyet serisi sürer. İnşallah. Kolay gelsin.